Merhaba arkadaşlar, bugün size kauçuk bitkisini tanıtmaya geldim. Evet, kendisi evlerde ve ofislerde kolayca bakılabilen bir bitkidir. Kauçuk bereket getirir, büyüme ve refahı simgelediği için o anlamda Feng Shui'da bereketi simgeliyor. Evet, faydası havayı temizleyen, oksijen üreten bir özelliğe sahiptir. Ayrıca nem oranı artırarak solunum yolu problemlerine de iyi geliyor. Kendisi bakımı ile ilgili de direkt güneş ışığını sevmediği için aydınlık bir odada daha iyi gelişim gösterir. Eğer iyi gelişmiyorsa çiçeğiniz mutlaka ışık almadığı içindir. Onu ışık alan bir yere koymanız gerekiyor. Evet, sulaması da toprağını kontrol ederek sulayabilirsiniz. Tamamen kurumasına izin vermeden elinizle kontrol edip dibini sulayabilirsiniz. Evet, toprak olarak da torf, kokopit açısından zengin toprağı seviyor. Evet, gördüğünüz gibi bunlar kırıldığı zaman bir sıvı, süt akıyor. Evet, süt zararlı değil ama açık yara veya göze temas ettiği zaman da alerji yapabiliyormuş. Onun için de dikkatli etmemiz gerekiyor. Evet, çok güzel dekoratif bir çiçek kendisi. Bakımı da kolay. Evlerimizde kolayca bakabiliriz. Evet, herkesin aşağı yukarı vardır kauçuk bitkisi. Evet, size kauçuk bitkisini anlatmaya geldim. Umarım faydalı olmuştur.